Anne seni çok seviyorum. Etkinlik yapmayı da çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anne seni çok seviyorum. İyi ki varsın anne. Sevdiğin yemekleri hep yapıyorsun. Çok seviyorum anne seni. İyi ki varsın anne. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anne seni çok seviyorum. Yaptığın yemekleri de çok seviyorum. İyi ki bana civciv almışsın. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum. Seninle oyun oynamayı, etkinlik yapmayı çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki dediklerini yapıyorsun. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim en sevdiğim anne dediklerini çok güzel yapıyorsun. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim doğum günümde bana hediyeler aldığın için çok teşekkür ediyorum. İyi ki annem olmuşsun. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, çok, çok seviyorum seni. Benim en sevdiğim yemekleri yaptığın için teşekkür ediyorum. Nohutla kuru fasulye yaptığın için. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim iyi ki doğmuşsun, iyi ki benim annem olmuşsun. Güler yüzlü annem olmuşsun. Canımsın, melek gibisin. Sen en sevdiğim resim yapmak.
Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, sen benim için bir çiçeksin. Seni çok seviyorum. Her zaman güler yüzlüsün. İyi anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Seni etkinlik yapmayı da seviyorum. Seninle güzel şey yapmayı da seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki annem olmuşsun. Seninle etkinlik yapmayı çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki istediğim yemekleri yapıyorsun. Anneler günün kutlu olsun.
Anne, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun. Bana aldığın hediyeler için teşekkür ederim. Sen bana çok güzel oyuncaklarla kitap alıyorsun. Babamla sen ne zaman geleceksin? Seni çok seviyorum. Anne, bana sevdiğin hediyeleri verdiğin için teşekkür ederim. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. İstediğim yerlere götürdüğün için çok seviyorum. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Bana yürümeyi öğrettiğin için teşekkür ederim. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.